Ama son şey için.
Ben
Efendim buyurun.
Duymuyor musun? Adın ne senin?
Telefonla ilgileniyorum. Yalçın. Buyurun.
Ha Yalçın Bey, tamam, özür dilerim, karıştırdım.
Ha, rica ederim.
Şu beyaz saçlı arkadaş mı?
Yok pembe. Ama kendisinin kim olduğunu zaten tanımıyorum.
Pembe saçlı arkadaş. Sen tanısan böyle bir şey söylemezsin.
Ben öyle öyle demedim. Bak şimdi şöyle. Bana dediler ki çocuğa sıkmış durduk yere.
Vito abi değil ama onu yapan.
Allah Allah.
Tamam işte ben Vito'ya demedim ki kim sıktıysa dedim. Çocuğa sıkan adam değildir dedim.
Kiraz sen hala bu mevzuyu açıyor musun?
Ya.
Bak reis
Evet.
Kiraz gel.
Soydular, soydular, soydular.
kulaklarımla şunu mu duydum?
Kimi
Beyler ben
Ne yapayım?
soydular ya?
Soydular.
duyduğum şeyi birebir söyleyeyim, sen yalansa yalan de.
Tamam.
Tamam mı? Oradan birisi dedi ki Vito adamı sıkmış hadi Salvatore. Orada böyle yaptı.
Ha, bak.
Salvatore kim?
Aa.
Birisi dedi ki Vito dedi. Ondan sonra adam değil.
Abi Vito'nun adını duydum.
Ha, ondan sonra sen dedin ki Vito adını duydum dedin.
Ben şunu dedim.
Sonra Vito adam değilmişti falan hesap yaptın.
Bak Vito'nun adını duydum. Yok bak öyle demedim.
Arkadaşlar kim kimi sıkmış siz ne ilgilendiriyor?
Bak şu kıza sıkmışlar. Ben de dedim ki çocuğa sıkan adam değildir dedim.
Evet.
Hmm.
Bunu dedim.
Oradan biri de Vito dedi. Sen dedin ki ben Vito tanımıyorum dedin.
Vito falan tanımıyorum dedim çünkü
Çocuğa kim sıkarsa sıksın adamdır.
Dur dur.
Adam değildir.
adını duymuyorum.
Bu kız senin neyin oluyor?
Bu kız şeyde geldim ben bile
Abi bir şey diyebilir miyim?
Hı.
tanıdığım bir kız.
Ortalık karıştırmak istemem.
Kardeşim diyorum.
Şöyle konu açıldı.
Sen yeteri kadar karıştın zaten.
Evet karıştırdım ben.
Kızım sen bir çık bakayım şöyle ileri ileri git biraz.
Ortalık. Ya ben bir konuşayım ama lütfen ama ya.
Konuşma sen bir ileri git bakayım.
Niye böyle sürekli olay çıkıyor ya?
Olay
Sen
Abi ben bir
çıkmayacak ki zaten.
konuşunca olay çıkıyor Kiraz.
konuşabilir miyim?
Sen konuşunca olay çıkıyor zaten.
Bu abi bir saniye. Bu abi bilmiyormuş onun kim olduğunu. Tamam mı?
Hmm.
Ben de
Bilmediği ve tanımadığı adama niye böyle diyor? Bak aklını başına almayan başını alır.
Ben Vito'ya demedim.
Oo patronun sözü.
Ben Vito denen birisine kesinlikle böyle bir şey demedim.
Oğlum Vito bu adam geldiği gibi ne dedi? Sen Vito'ya adam değilsin demedin mi dedi.
Ne dedim?
Sen de evet dedim dedin. Tanımadığım adam dedin.
Vito'ya ya hayır bak
Kardeşim bu adam sana böyle böyle söyledi. Sen de böyle böyle söyledin. Bak tekrardan söylüyorum.
ben bir daha dinliyorum.
Tanımadığın kes lan! Tanımadığın etmediğin adama bundan sonra bir daha bak bir daha ağzından o lafı çıkartma çocuk.
Tamamdır eyvallah.
Tamam.
Tamamdır bu kadar.
Eyvallah.
Tamam sıkıntı çıkacak diye yazdım ben mesajı.
Çıksın sikeceğim onu. Bu daha burada bitmedi.
Yok bende silah yok.
Al işte.
He? Geri veririm ben sana verirsen.
Yalçın.
Yok arabadan ateş edemiyorum ya. Mesela vereyim problem değil de.
Ha doğru.
Yalçın.
Abi çıkıyor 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 atlayın arabaya.
Yalçın.
Efendim efendim.
Buradan uzaklaşıyoruz şimdi. Ya da burada benim.
Arabaya binin, arabaya binin, adam çıkıyor.